Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Lautar Town of Salem'de yeni bir videoda beraberiz. Bugün rolümüz Vigilante. Efendim, güzel bir rol, sevdiğim bir rol. Cadının bir numaralı düşmanı. Daha doğrusu bizim bir numaralı düşmanımız cadı. Hemen notumuzu alalım. Hi guys. I'm Perry Hatter. <laughs> Perry the Witch. Night One can't shoot. Efendim, Vigilante nedir? 3 tane kurşunu olan, 3 tane kurşunlu silah olan bir köylüsün sen. Geceleri mafyaya sıkabiliyorsun. İlk gece sıkamıyorsun, ikinci geceden itibaren sıkmaya başlıyorsun. Ama eğer gidip yanlışlıkla bir köylüyü öldürürsen o zaman ertesi gün sen de intihar ediyorsun. O yüzden kurşunlarını dikkatli kullanman lazım. Neden dedim ki cadı bir numaralı düşmanımız? Witch bizi kontrol edip birine yolladığı zaman hem beni öldürtüyor aslında hem bir köylüyü öldürtüyor. O yüzden Witch'in bulmaması gereken bir rol. Umarım bulmaz beni. Lütfen bulama beni. Bulmadı, güzel. İlk gece kurtulduk en azından. <clears throat> Perry Hatter. Bir ölü var sadece. Mayor. Mafya. Maf. Hit. Immune. Spice. 14-9'u soruyor. 7 will. Şimdi 2 2 şerif claimliyor. 14 lookout claimliyor. 7 escort claimliyor. Might be mafioso. Bilemedim. Bu gece birini sıkacağız arkadaşlar. 9 veteran olduğunu iddia etti.
<sighs> 7 escorts olduğunu söyledi. Ben 9'a sıkacağım ya. Ölürsem de en azından shooting 9. If I die to vet, at least vet will confirm. Hadi bakalım. Hadi bakalım, ölecek miyiz? Ya işte ölmedik. 9 niye ölmedi? Allah Allah.
14'e söyledim her şeyi. Evet. 9 kesinlikle witch. 9 kesinlikle witch. Gördüğünüz gibi sıktım, ölmedi. Nereden sıktığımı biliyorum. 2 kurşunun kaldı diyor. Shooting 9 again. Eğer ben witchlenmezsem çok güzel olacak. 9'u öldüreceğim bu sefer. Lütfen witchlenmeyeyim. Rol bloklandım. Rol bloklandım. Escortları var. Nasıl oldu bu? Guys, I have info for you. 13 mü lookout'tu? 14 ne? Aa, ben yanlış kişiye mi yaptım? Yo. Abi çok karıştık. Abi inanılmaz karışık bir köy değil mi ya? 3 neymiş? Şerif yalan. Yalan. 13 also lookout. Be on me tonight please. Eğer bu doğruysa ben direkt 4'e sıkacağım. Kim bulmuştu bunu? 13.
I'm VG shooting for tonight. Also 9 is witch, not vet. I shoot them. Şimdi arkadaşlar 13 numaralı kardeşimiz Fuzzy'ye Thomas Danforth ve Jet'in gittiğini gördü. Thomas Danforth bu durumda mafyozu. Shooting for guys 9 is witch, not veteran. Hadi bakalım. Lütfen öldüreyim. Lütfen rol bloklanmayayım. Rol bloklanmadım, süper. Kimi öldürdüler? John Proctor, 13 numaralı kardeşime. Israrla bana gelmemiş. I am VG who shoot for. So listen to me. Up 9. I shot 9 2 days ago. They were immune. Up 9. Witch or GF. Listen to confirm VG. All town up 9. 9 is witch. No, you are not. I shot 9. Immune. Şöyle yapıyoruz. Kopyalıyoruz.
Because you are witch. Didn't say I'm witch. I'm shooting Inos. 12 ve 5. Witch'sin sen ya. Veteran sen gerçekten oyunun bug'ı yani. Biliyorum. 5 is GF likely. Çok güzel yakalamadım mı? Mafyozo'yu öldürdüm. Witch'i yakaladım. Because of witch bro. Şimdi 12'ye sıkıyoruz büyük ihtimalle. Ya, aynen öyle. 12'ye <laughs> sıkıyoruz. 11 doktor. Aynen. Night 5 shooting. Hang 5. 5 is GF. Also if I die, hang 11. Hadi bakalım. Helal. Helal lan 11. Attacked and healed. Ya MVP değil miyim şu an ya? Değilmişim. <laughs> 5 is GF. Up 5 first. I know confirmed dog. Go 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 5. Şimdi 2 ne? Roll. 7 ne? Roll and wheel.
Şimdi şöyle 11 is town. 2 CC Sheriff. If no 7 CC escort. Don't roll block 11 or 2. Roll block 9 8 tonight. I'm dying. 2 Şerif 7 escort. Self tonight. Şimdi ben ölüyorum bu gece. Dog who saved me. 2 şerif, 7 escort, 8 ne? If no roll block tonight, Hank 7. Also ask Will from 8. Probably 8 last. Ben öldüm arkadaşlar zaten. Bir köylüyü öldürdüğüm için olabilecek her şeyi gösterdim size. Mafya öldürdüm, Witch'i öldürdüm, köylü öldürdüm ve kendim öldüm. Ama 12 çok şey değil miydi ya? 12 çok yani uyduruk bir Will'i yok muydu ya? Bu ne ya? İşler çok karıştı şu an. 2 7'yi buldu. Tamam 7 belli. 7 konsort. Evet. Spork Last Devil. Güzel. Zaten benim şurada rol bloklanmamdan belliydi.
Ben çünkü... Yok ya, sen değilsin. Sen beni rol bloklayansın. Ya 7 ya 8'di zaten. 11'in olmadığı %100 belli. 2'nin de iyi olduğu belli. Yalnız yanlış kişiyi asarsak bitiyor oyun. İlginç. Neler olacak bakalım. 2 helal olsun. <laughs> Bu arada niye kimseyi öldürmedi bu? İlginç. Kendi hata yaptı. Birini öldürseydi şunlardan veya saldırdı 11 self bastı. Olabilir. Olabilir. Aynen öyle galiba. GG 11. Thank you. Also sorry 12. Nice. Güzel bir oyun oldu. Dediğim gibi Vigilante ile yapabilecek her şeyi yaptım. Mafya öldürdüm. Witch'i ele verdim. Köylü öldürdüm. Yanlış yapılacak şeyi de yaptım. Her şeyi yaptım. Güzel bir Vigilante oyunu oldu. Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.